Safi Smart Kimya Tarladan Sofraya programını sunar.
Değerli izleyiciler, Tarladan Sofraya programımızın yeni bir bölümüyle sizlerle birlikteyiz efendim. Neredeyiz? Antalya'dayız. Serik ilçesine bağlı Pınarcık mahallesindeyiz efendim. Faruk Bey'in serasından sizlere sesleniyoruz. Bugün Smart Cu ürününü sahadaki kullanımını ele alacağız. Safi Smart Gübre ile birlikte değerli izleyiciler, biliyorsunuz birçok noktada, ülkemizin birçok noktasında farklı ürünlerde Smart Cu ürününün kullanımını konu alıyoruz. Bugün de Antalya'da, Serik'te, Sera'da kullanımını ele alacağız. Güzel bir program bizleri bekliyor diyebiliriz. Önemli konuklarımız bizlere eşlik edecek programımızda. Safi Smart Kimya Ziraat Mühendisimiz Semih Demirel bizlerle birlikte olacak. Üreticilerimiz var. Ramazan Demirel bizlerle birlikte olacak. Mustafa Yavuz bizlerle birlikte olacak ve seramızın sahibi Faruk Durgun bizlere eşlik edecek programımız boyunca. Semih Bey, sizlerle başlamış olalım. Hem sizleri şöyle kısaca bir tanıyalım hem de e, sürekli bahsediyoruz e, saha yayınlarımızda Smart Cu ürünü. Nedir bu ürün, ne gibi faydaları var? Sohbetimize başlayalım isterseniz. Söz sizde efendim.
Ben Semih Demirel, e, ziraat mühendisiyim. E, seralarda uygulama yaptık burada. Öncelikle hoş geldiniz diyeyim ben.
Hoş bulduk.
Ali Bey. E, Antalya'mızda hava güzel. E, bu güzel havada burada olmak, sizinle olmak çok güzel. E, yanımızda Faruk abi var, e, seramızın sahibi. E, babam Ramazan Demirel var. O da Smartçu'yu yoğun bir şekilde kullandı. Kendi arazisinde, o da çiftçi bahçelerinde. E, Mustafa abimiz var, e, amcamız var. O da seralarında e, uzun süredir kullanıyor. Onun serasına da ziyaret edip oradaki sonuçları da göreceğiz. Orada da güzel sonuçlar var. Faruk abiyle bir tanışma hikayemiz var. E, oradan başlayalım. Biz Faruk abiyle beraber e, geçen sene hastalık olmuştu serasında. E, patatesleme deriz burada. Kokteyl serasında arkamızda gördüğünüz domatesler kokteyl domatesler. Kokteyl domateslerde e, patatesleme hastalığına karşı kullanmaya başladık. Bizi buldu. Ee, bir şekilde karşılaştık. Öyle bir dostluk oluştu. Ee, şimdi bizim ürünlerimizi yaklaşık bir senedir kullanıyorsun.
Evet.
Bu sene sezon başından beri kullanıyorsun Faruk abi.
Evet.
Ne gibi farklar gördün e, sen domateslerinde?
Ya ağacın e, gidişatı, canlılığı, yaprak genişliği, e, sarkımların çatal oluşturması, e, bunlar hepsi dezavantaj yani.
E, Tabii ki. Bir de ayrıyeten e, bu sene sen hiç mantar ilacı attın mı? Virüs ilacı attın mı? Diğer seralarda bu dönemde burada e, çok yoğun bir hastalık oldu. Mustafa amcam da bilir, Faruk amcam da bilir.
Evet.
Yani çok fazla domates veya biber e, virüse, hastalığa yakalandı. E, sen baştan beri köklendirici de kullanmadın, büyütücü de kullanmadın, mantar ilacı da kullanmadın.
Evet.
Sadece Smartcu ile gidiyorsun.
Evet.
E, seranda ne gibi değişiklikler gördün?
Ya bölgemde bu sene havaların sıcak gitmesiyle birlikte hem sıcak hem kurak gitmesiyle birlikte e, virüs dediğimiz olay oldu. Çok e, aşırı derecede. Benim kullandığımdan dolayı haftalık bir litre şeklinde yüz liraya bir litre şeklinde e, bu benim ağaçlarım gelmedi yani. Gelse bile çözdü.
Yani hastalık gelmedi.
Hastalık gelmedi. Gelse bile çözüldü yani.
Gelse bile çözdü. Koruyucu etkisini de gördük geçen sene.
Koruyucu etkisi var yani aynen.
Ee, geçen sene biz bir fark daha yaşadık serada mesela. Bir deneme yapmıştık seninle.
Evet.
Ee, bu serada hiç uygulama yapmamıştık. Yandaki seranda uygulama yapmıştık.
Evet.
Bunların videosu da var. Onları da sizlerle paylaşırız. Ek görüntü olarak gelir. Ee, bu görüntülerde mesela biz sezonu bir ay, bir buçuk ay daha uzattık. Ee, sezonun ortasında gelmemize rağmen.
Tabii. Ağaç kendini hiç bozmuyor. Bu onu yeşil aksam kendini yeniliyor. Bu da tabii bizim, bizim için dezavantaj.
Avantaj.
Avantaj, avantaj. Bu sizin için avantaj. Bir buçuk ay daha ürün fazladan ürün almak sizin kar marjını oldukça yükseltiyor.
Dezavantaj. Aynen.
Özellikle maliyetin ve e, ürünün bu derece e, pa-, e, düşük olduğu yerlerde maliyet yüksek, ürün fiyatı düşük.
Aynen.
Bu dönemlerde sizin e, kar marjınızı daha iyi.
<laughs> Fazla üretim yapmanız her zaman kâr.
Tabii.
E, peki abi mesela burada serada kullandığımızda mesela kullanılmayan seralarda beraber gittik seninle. Ne gibi farklar görüyorsun?
Evet.
Yapraklar,
Ya yaprakların şu genişliği görüyorsunuz. Geniş geniş açıyor. Yani bu da bizim için karbon monoksit yapıyor. Yani fotosentez çok hızlı olduğu için ağacın şu aksamına bakın. Koyuluğuna, yeşil aksamına çok o da o da bizim için bu oluyor.
yeşil aksamı çok güzel bir şekilde çalıştırıyor. Beraber yaptırdığımız gözlemlerde üstlerdeki çiçeklerde, e,
Bu oluyor yani.
Şöyle mikrofonu biraz yakın tutabilirsek.
kök gelişiminde, kılcal kök artışında, e, çok güzel farklar görüyoruz.
Boğum arası.
Boğum arasını sıklaştırıp daha fazla meyve almalarını sağlıyor seralarda.
Evet.
Bu da, e, dediğimiz gibi hepsi bir avantaj ve, e, fazla ürün üretip maliyetlerini düşürüp daha fazla, e, kar marjı arttırmalarına sebep oluyor. Bir saniye.
Evet, bu seramızda yine bahsedeceğiz Semih Bey ama benim genelde sormak istediğim sorular var. Tabii burada domatesin üstüne e, sohbet eğiliyoruz ama genel olarak serada kullanımında, diğer seradaki e, yetiştirilen ürünlerde kullanımındaki şu andaki mevcut durum nasıl bölgemizde?
E, bölgedeki kullanan çiftçilerimiz genel olarak memnun. Neden memnun? Virüse, hastalığa karşı direnç oluşturuyor. Birazdan da gideceğiz. Mustafa amcamızın serasında bir çürüme hastalığı vardı.
Orada hangi ürün vardı?
E, biber.
Biber.
Biberde çürümesi vardı. E, geçen hafta yerinde bir kontrol yaptık. Bir hafta geçti aradan. E, bugün güzel haber aldık. Çürüme durmuş. E, o mantari hastalık damarlara Smartcu neredeyse bir anjiyo yaparak bitkinin damarlarını açıyor.
E, bu da bitkinin
Adeta ölen bir hastayı geri çevirmek gibi.
ya gittiğimizde göreceksiniz nerede? Bu öldü diyorlardı zaten. Ama o ölüyü bile diriltiyor. Hani ölüyse diriltemez belki ama bir ölmeye yakınsa her türlü smartçı kurtarır diyoruz. Ee, dediğim gibi burada özellikle bu domatesler ihracata gidiyor yurt dışına. Her zaman konuştuğumuz gibi tarladan sofraya programında pestisit kalıntısı olmaması lazım. Zararlı kimyasallar olmaması lazım. Biz Smartcu ile birlikte mesela zararlı pestisit kullanımını e, onda bire mi düşürdük artık abi? Hiç kullanmıyor da olabilirsin. Hiç kullanıyor musun?
Hayır, kullanmıyorum şu an.
Kullanmıyorsun.
Aynen öyle, kullanmıyorum yani.
Çünkü kullanacak bir hastalığın yok seranda.
Kullanacak.
Kullanacak bir hastalığı olmadığı için pestisit kalıntısı olmuyor. Ha, olsa da Smartcu pestisit kalıntısını ortadan kaldırabiliyor.
Temizleyici bir etkiden de bahsediyor.
Temizleyici bir etkisi var. Evet. Yani e, atıyorum ihracata gidecek ürünleriniz var. Smartcu'yu kırk sekiz saat öncesinde attığınızda veya yetmiş iki saat öncesinde attığınızda pestisit kalıntısını da ortadan kaldırabiliyor.
Evet. O zaman bir e, tarla sahibimize dönelim. Bir ne kadarlık alanda üretim yapıyoruz, neler üretiyoruz? Ram, e, Faruk Bey'den dinlemiş olalım.
Biz otuz beş dönüm dönemden şey yapıyorum, e, üretim yapıyorum. Bunun evet, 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 evet.
Kapalı alanda üretim yapıyorsunuz değil mi? otuz beş dönümde.
Bunun yirmi dönümü kokteyl, on beş dönümü e, biber çeşitlerimiz var. Böyle yani.
Evet. Peki,
Bütün ürünlerinde kullanıyor musun abi?
Evet, kullanıyorum. Hepsini kullandım bu sene.
Bu sene e, hiçbir şekilde köklendirici, büyütücü, mantar ilacı kullanmıyorsun ürünlerinde.
Evet, kullan onlara sıkıntım olmadı bu sene. Ağacım, gelişen her şey memnunum yani. Çok iyi.
peki bu e, otuz beş dönümlük alanda kullanmadan önce sa-, yani Safi Smart Kimya ile tanışmadan önce ne düşünüyordun? Kullandıktan sonraki farklar ne oldu senin için? O ilk başta bir insanlar yeni bir gübreyle tanıştığında biraz ön yargılı olabiliyor.
Ya şimdi adam tabii baktığın zaman belki ne diyeyim pahalı diyebilir belki bir onunla. Ama şeye vurduğunuz zaman, dekar maliyetine vurduğunuz zaman ucuz düşüyor.
Dekar maliyeti.
Normal bir litreye vurduğunuz zaman maliyet çok düşük.
Peki etkiye baktığımız zaman yani
Etki kıyaslamam yani hiçbir şeyle. Hiçbir kıyaslayamam ya.
etkinin hiç aslında şeyini yapamıyoruz, kıyaslamasını yapamıyoruz.
Kıyaslayamam ya aynen.
Öyle bir etkisi var.
Aynen.
Yani burada
Ya bunda yaprak gübresi atmanıza gerek yok. Mantar hastalığı atmanıza gerek yok. Daha ne olsun yani. Hiç atmadım yani aynı.
sağlıklı bir üretim yapıyoruz. En güzeli bu değil mi?
Haftalık on günden on güne düzenli uygulama yaptığınız zaman hiçbir sıkıntı yok şu an.
Peki gelecek sezonlar için yine kullanmaya devam edecek miyiz?
İnşallah tabii edeceğim yani. Neden bu ömrüm verdiği sürece, yaşım yettiği sürece diyeyim yani. Devam.
Evet.
Sıkıntı yok.
Şimdi ben seramıza şöyle bir baktığım zaman yine değerli izleyiciler, e, seralarımız sadece burayla kalmıyor. Yanda da yine seralarımız var.
Evet.
Hepsini gezdik biz. Burada dikkatimi çeken en güzel noktalardan birisi homojen bir güzel bir büyüme var. Yani büyüme durmamış.
Ya büyüme durmuş. Ben standart olarak haftalık uyguluyoruz buraya. Her hafta.
Her hafta çocuklarımız okula gidiyor. Cumartesi pazar tatil olduğu için her hafta cumartesi pazar yüz liraya bir kilo şeklinde veya on günden on güne uygulama yapıyorum. Çeşit burada. Ben buradayım diyor.
Ve bu, bu sezon burada yoğun bir e, virüs vardı.
Virüs. Hı hı.
Biz bu virüse Faruk abinin serasında bir kere rastlamadık. Ve gördüğümüz gibi homojen yapıda bir e, büyüme var. Hepsi aynı düzeyde gidiyor ve buranın sezonu atıyorum ne zaman bitiyor abi burada kokteyl sezonu?
Burada normal şartlarda Nisan ayında biter bu. Ama Haziran
Biz, ge- biz geçen sene uyguladığımızda burada ne zaman bitti?
Haziran ayı buldu. Haziran'ı buldu. Daha da gidecek de biz bıraktık Haziran ayında bıraktık.
Bıraktın yani.
Bırakmadan dolayı bıraktık.
Mayıs, Haziran iki ay fazladan ürün aldınız burada.
Evet.
Yani e, o üretim sürecini de arttırdığı için Smartcu'nun mali olarak getirisi, Smartcu'nun mali olarak getirisini yani maddi olarak düşünemiyoruz.
Mikrofon.
Yani burada e, atılan gübreyle kazanılan kazancı arasında inanılmaz bir fark var.
Yani hesap yapacaksak aslında geniş kapsamlı bir hesap yapmamız gerekiyor.
Evet. Evet.
Ve hesabı da yaptığımız zaman Safi Smart Gübre'nin Smart ürünün ne kadar faydalı bir ürün olduğunu da bir kez daha görmüş oluyoruz ki üreticimiz de zaten bunu dile getiriyor.
Ya işin en güzel yanlarından birisi de vicdanen rahat üretim yapıyorlar üreticilerimiz. Ben bunu attığımda insanlarımız zehirlenecek mi? Bir kalıntı kalacak mı? Toprağımız zehirlenecek mi? En önemli konulardan birisi. Yani domatesi bu sene yetiştirebiliriz, seneye yetiştirebiliriz, on sene sonra da yetiştirebiliriz ama bu topraklarımızı zehirledikten sonra ne zaman domates yetiştireceksin ki bir daha? Toprağın zehirli olduğu sürece hiçbir şey yetiştiremezsin. Üretimimiz biter, Türk çiftçiliği biter.
İnsan sağlığı diyoruz her zaman. İnsan sağlığı en önde gelecek noktalardan birisi. Tabii verim ve kalite üretim, üreticimiz adına çok önemli konular ama geleceğimiz adına öncelikle insan sağlığına önem vermemiz gerekiyor ve üretimimizi de sağlıklı bir üretim şeklinde yapmamız gerekiyor. E, Safi Smart Kimya'nın Smart Chew ürünü de artık sağlıklı üretim için bizlere yol açacak bir ürün diyebiliriz.
İnşallah hayırlısıyla e, tüm Türkiye'de e, Smartcu'nun kullanılmadığı bir sera kalmayıncaya kadar çalışmaya devam edeceğiz. Bu da bizim de vicdanen çalışmamızı çok rahatlatıyor. Sattığımız ürünün e, kalıntı bırakmaması, çiftçilerimizi memnun etmesi, yüzlerinin gülmesi bizi vicdani olarak çok büyük, yani hem motivasyon hem vicdani olarak rahatlatıyor.
Evet, sadece şimdi seradan bahsediyoruz ama bu ürün sadece seralarda kullanılmıyor. Yanlış bir e, izlenim de bırakmayalım ki geçen haftaki bölümümüzde de aslında Karacabey'deydik.
Evet. Tamam.
Karacabey'de e, marulda çekmiştik.
Marulda çektik, domatesde kullandılar, mısırda kullandılar, arpalarında, buğdaylarında.
Domateste.
Şimdi arpa buğday sezonu geliyor. Arpa buğdaylarımızı da mutlaka kullanmalıyız. Hiçbir şekilde mantar ilacı kullanmaya gerek kalmıyor Smartcu'yu kullanınca. Yani ot ilacını bitirdikten sonra atabilirler. E, arpa buğdaylar çıktıktan sonra atabilirler. E, iki uygulama şeklinde yaptırıyoruz veya tek uygulama. E, yine bizimle de iletişime geçebilirler.
Evet, o zaman bir Ramazan Bey'e de dönmüş olalım. Diğer üreticilerimizin de bir fikirlerini alalım ki onlar da kullanıyorlar şu anda sahada Smart Chew ürününü. Sizler ne zaman tanıştınız Ramazan Bey Smart Chew ile? Hangi ürünlerinizde kullandınız? Gördüğünüz etki ne oldu?
Ee, öncelikle hoş geldiniz. Ben Ramazan Demirel.
Hoş bulduk.
Ben geçen yıl, iki yıl öncesi tanıştım. Ee, Semih ve Oğuz Bey'in sayesinde. Ben armutta kullandım, erikte kullandım, e, arpa ve buğdayda kullandım. Armutta e, mantari hastalıkları kesinlikle önledi. Erikte zaten müthiş bir kalite yaptı. Şöyle bir deneme yaptık biz. Bir bahçemizde, bir tarlamızda deneme yaptık. Buğdayda yarısını attık, tarlanın yarısını atmadık.
Denemeyi görmek için.
Denemeyi görmek için. Burada şöyle bir sonuç aldık. Biçerle biçerken de çekim yaptık ve üzerine çıktım ben, güzelce inceledim. Yerden inceledik. Tarlanın yarısında deneme yapmadığımız yerde sadece başak ve sap var. Yani parmak düşünün, sap ve başak var. Deneme yaptığımız yerde ekinler olgunlaştı. Biçim zamanı, yani biçerle kontrol ettiğimizde deneme yaptığımız, smartçı attığımız yerde yaprakları dökmedi. Başa, e, bitki yaprağınla beraber olgunlaştı. Yaprak yok olmadı yani. Verim artışını zaten gördük. Yani şimdi rakamlara vurursak belki şey olmaz ama verim artışını gördük. Diyelim bir taraf beş yüz ise öbür taraf yedi yüz.
Yine de biz rakamlarla bahsedelim. Her zaman veri diyoruz. Bu
Yani o deneme yaptığımız yerde buğday, Burgaz isimli buğday ektik. Deneme yaptığımız yerde, atmadığımız yerde beş yüz kilogram, attığımız yerde yedi yüz kilograma çıktık. yedi yüz elli kilograma çıktık. Bucak'ta, Bucak Ovası'nda.
Susuz.
yüzde ellilik bir susuz
Susuz, sıfır susuz. Sadece doğal şartlarda, sulama yok. Susuz arazide
bölge, peki ortalaması neydi?
bölge ortalaması ortalama beş yüz civarında. dört yüz elli, yani dört yüz yani.
Yani yüzde ellilik bir verim artışından bahsediyoruz.
Smartçı attığımız yerlerde bu oranı yakaladık. Bir de buğdayda. Arpada yedi yüz sekiz yüz kilograma çıktık. Yani ortalama beş yüz beş yüz altı yüz iken. Ben çok memnunum. Hatta bu yıl kimyevi üst gübre kullanmamayı düşünüyorum. Sadece Smartçu'yla, iki sefer Smartçu uygulamayla altı yüz gram altı yüz gram bu işi çözeceğimizi düşünüyorum.
İnşallah. Peki meyve ağaçlarında da kullandınız. Biraz onlara da e, değinelim istiyorum bahçe grubuna. Çünkü sezon gerçekten e, bahçe e, bitkileri üretiminde, meyvelerde biraz zorlu bir sezonu ardımızda bıraktık.
Evet.
E, çevresel faktörlerden kaynaklı olarak kuraklık, e, zirai don derken e, meyve bahçelerinde yüzde doksan, yüzde yüze varan zararlar oluştu. Smartçu kullandıktan sonraki sizde bir rekolte değişikliği oldu mu?
Şöyle bir şey söyleyebilirim. Bende Black Diamond, Black Diamond erik var. Bu erik bir yıl öncesi korkunç verim yaptı. Yani e, ağaç başına yüz elli kilogramı geçen, iki yüz kilograma yaklaşan verim yaptı. Doğal olarak bir yıl sonrası biraz verimin az olması lazım.
Dona rağmen, o aşırı dona yakalanmasına rağmen biz bahçemizden normal verimimizi aldık. Smartçu kullandık, verimimizi aldık. Armutlarda memeli pas diye bir yapraklarda pas olur. Hiç mantarı ilaç kullanmadan Smartçu ile memeli pası tamamen çözdük. Ve bunu kendi bölgemizdeki çiftçi arkadaşlarımız da bunu kullanmaya başladılar ve biliyorlar.
Kuruyan bir tane ağaç var, ondan bahsetsene.
Evet.
Mesela kuruyan ağaçlarda, e, eriklerde, Japon erikleri bizim yaptık, kullandığımız erikler, Japon eriği yetiştiriyoruz. Bunlarda kök hastalığı oluyor bazen bazı ağaçlarda. Bunların köküne e, döktüğümüz veya üstten de uyguladığımız zaman ağaç tamamen ölmediyse kurumayı önledi. Yani ağaçlar tekrar yeşerdi ve verime başladı. Bu ağaçlar on yaşında, on iki yaşında, on beş yaşında. Gerçekten bunları gördük yani Smartçu'da.
Müthiş bir etki diyebiliriz ki zaten sahadaki çekimlerimizle birlikte biz de bunları ekranlara taşımaya devam edeceğiz. Mustafa Bey'e de dönmüş olalım. Mustafa Bey, sizleri de tanıyalım. Sizler hangi üründe kullandınız? Ee, ne zaman tanıştınız Smartçu'yla? Şöyle mikrofonu uzatalım sizlere.
Pardon. Ya biz geçen yıl kullandık, bizim e, amcaoğlu olur Faruk. E, tavsiye etti bize. Arkadaş da geldi bayisi. Aldık, kullandık karpuza. Ondan sonra bibere, dolma bibere başladık. E, devam ettik. Dolma da güzel oldu. Pürüz olurdu, pürüz falan olmadı. Bu sene zaten sıcaklar fazla oldu. E, alttan attık, üstten attık. E, devamlı geliştirdi. Ama bizde bir kökte bir şey vardı, hastalık. Sonra orada deneme yaptı, arkadaş geldi. Tavsiye etti. Zaten kullanıyorduk da. E, da bana onun faydası olacağını bilmiyorduk. Biraz dokandık gramajını. Biraz durdu. E, ama e, tabii ki önceki düzen yoktu. Ölen öldü. Kalan da devam ediyor şimdilik.
Evet. Peki kullanmadan önce ve kullandıktan sonraki farklar nelerdi sizce Mustafa Bey?
İnşallah. Abi farklar şöyle, çok gübre kullanıyorduk. Gübreden karımız oldu. Ha, yirmi beş otuz kilo neyse, bidonlar yirmi kilo gelirse misal e, fiyatta fark var ama hesabını yapacak olursan ticaret oluyor. Zaten gübrelerin yanına varılmıyor. Yani korka korka veriyoruz ama mecburiyetten veriyoruz. Yani şu durumda zaten piyasa öldü. Bu piyasada ekmek yenmez yani, yapılmaz. Ekilmeyecek zaten bu sene sonra. Aynı giderse, bu sene karpuz da aynı olursa durumumuz kötü. Şimdi e, girdiler çok, girdiler çok para.
Girdiler çok fazla, kazançlar çok düşük.
Bankalar zaten Allah çekiyor. Ziraatçılar fiyat yükseltecek, faizini alacak. Onun için çok masraf etmeye gerek yok. Aynı şeye devam edeceğiz. Aynı ilaçlarımıza, gübremize devam edeceğiz. Başka gübre kullanma yok. Ee,
Smartçu aslında birçok problemin de zaten önüne geçmiş oluyor ve aslında ekonomik açıdan baktığımız zaman da yani tabii burada verim ve kalite, rekolte artışını bir kenara bıraktığımız zaman diğer ürünlerden kıstığımız o girdilerle zaten ekonomik açıdan bizlere bir kar getirmiş oluyor.
ya yani
Kendi kendini rahatlıkla çıkarıyor yani. Çok fazla da üste koyuyor zaten.
Evet.
abi gübreler yanına varılmıyor da etkisini de göremiyoruz. Yani bazı gübreler boyalı, adam patozluyor, sahte gübreler geliyor.
Yani ne olursa olsun e, karşılığını alamıyorum. Ama bunu heh, yani adam geliyor mesela e, benim gübre, şu gübreyi al.
Evet, sağlıklı bir üretim yapıyoruz. Ne atıyoruz toprağımıza bilmiyoruz.
Zaten bayi bir reçete yazıyor. E, doktorun reçete yazdığı gibi al al dök, al al dök. Ondan sonra kök çürüklüğü de oluyor. Yani sağlıklı olmuyor yani. Ama bu hem pançattırıyor, köklendirici gösteriyor, hem pürüze dayanıklı oluyor. Bu sene sıcaklar mesela muşambalar yandı. O derecede bizde de bizde pürüz olmadı, pürüz namlı olmadı.
Yüksek sıcaklıklar.
Sadece bir kökte bir hastalık oldu. Onda da inşallah şurada biz zaten e, zaman geliyor. Bu parada para kazanılmaz. Sökeceğiz, karpuz ekeceğiz. Karpuz da böyle olursa bırakacağız. Niyetimiz o yani.
Yine de yine de üretimden kopmayalım Mustafa amcam.
Üretimden <laughs> kopmayalım da e, ekmek kazanmayınca kölelik olmuş oluyor.
Ama üretmek kutsal, ama üretmemiz lazım.
Yani yani üretemediğinde, ürettik de para etmese ne yapacağız?
Evet.
Ne yapacaksın o zaman? İlaçya borcun kalıyor. on bin olsa yirmi bin oluyor. Bugün Ziraat Bankası, Tarım Kredi Kooperatifi'ni teşvik ediyorlar ama onlar özelden de fiyatlı. Yani çiftçiye bir destek yok. Öyle bulunduğu gibi, duyulduğu gibi. Bugün Ziraat Bankası iki buçuk milyar para veriyor. Adamın nikahını istiyor, ananın nikahını istiyor. Herkes kullanamıyor o parayı. Onun için e, zor. Yani çiftçiliği kaldıracak bu adam herhalde. Bu gidişle öyle.
Ora
Evet, evet.
Zor.
Yani tabii buradan yine yetkililerimize bize seslenmiş olalım.
Şirketlere şirketlere gideceğiz. Biz herhalde yövmeye çalışacağız.
Evet.
Evet, yani üretimden kopuşlar bu hali devam ederse tabii e, gıdanın her zaman ne kadar stratejik bir sektör olduğundan sürekli bahsediyoruz ve aslında tarım da siyaset üstü bir meseledir.
Öyle olacak.
Bunu da tekrardan hatırlatmış olalım. Ama yine de tabii çiftçinin kazancı önemli olan, tarımda sürdürülebilirlikten bahsedeceksek önce çiftçinin kazanması gerekiyor ve bu kazançla birlikte tarımda sürdürülebilir gıda arzında hiçbir sıkıntı çekemeyeceğimiz yıllar inşallah bizleri bekler deriz. İnşallah üreticimiz kazanır gelecek sezon için. Bu sezon biraz üreticilerimiz adına zorlu geçti. Semih Bey, sizlere dönelim tekrardan. Mustafa amcam güzel değindi. Hem ekonomiye de değindi. Hem buradan yetkililere de çağrımızı yapmış olduk bizler de.
Yaptı. Ya şöyle bir şey var Ali Bey, lafınızı böldüm.
Genel... Buyurun.
Kusura bakmayın. Ee, yani Mustafa amcam e, bu konuda haklı. Ee, üretici para kazanamayınca üretimden e, ya vazgeçmek zorunda ya da başka bir yere gidip kendi yani hayatını idame ettirebilmesi için e, para kazanması lazım. E, seraları bırakıyorlar buradaki e, çiftçilerimizin oğulları, çocukları bakıyorlar. E, para kazanmıyor babalarımız, dedelerimiz deyip hepsi otellere gidip çalışıyor Antalya oteller bölgesi biliyorsunuz. Yani bu otellere giden arkadaşlarımızı, abilerimizi, amcalarımızı üretime geri kazandırmamız lazım aslında.
Evet.
Yani e, buradan da yetkililere seslenmiş olalım.
Çağrımızı da yapmış olalım.
Evet.
O zaman buradaki e, sohbetimizin sonuna da gelmiş olalım. Şimdi başka bir seraya gidiyoruz değerli izleyiciler. Mustafa amcanın serasına gidiyoruz değil mi?
Evet.
Orada da yine biberde kullanıldı Smart ürünü. Oradaki etkiler nelermiş hep birlikte görelim.
Değerli izleyiciler, programın ikinci bölümünde Mustafa abinin serasındayız, biber serasındayız. Burada biber üretimi yapılıyor. İlk kullanımda sanırım burada bir sıkıntı, sorun vardı. Daha sonrasında Smart Chu kullanıldı ve şu anki mevcut durumu sizler için ekranlara taşımış olacağız. Semih Bey'den öncelikle bu süreci bir dinleyelim. Daha sonrasında Mustafa amcanın bu gördüğü farkları da onun ağzından dinlemek isteriz.
Ee, Mustafa amcamızın serasında bir çürüme hastalığı oldu. Mantarı bir hastalık. E, iletim demetleri, damarlar tıkalıydı yani. Damarların tıkalı olduğu, bitkinin yavaş yavaş ölüme geçtiği, kamerada şu anda gördüğünüz gibi. Ee, Mustafa amcama sözü vereceğim ama vermeden önce biz burada damlamadan iki litre, üstten bir litre bir uygulama yaptık geçen hafta. Bu ölmelerin nasıl olduğunu sen Mustafa amca görüntülü ve konuşarak anlat bir.
Hoş geldiniz. Bu fidan böyle ölüyordu. E, solgun hastalığı olur gibi. Meğerse kökte mantar hastalığı varmış. E, aşağı yukarı yüzde kırk seranın içinde var arabula. Bu ilacı kullandıktan sonra, gübreyi kullandıktan sonra bu ölmeler durdu. Kafalarda da büyüme oldu. Mahsulün e, yapraklarında bir gelişme oldu. E, albenisi var, siyah. Onun için bu şeyi kullandığımız için memnunuz. E, şimdi he, kullanmadım.
Evet, yani kullan kullanmadan önce kullanmadan önce Mustafa amca hı hı.
Yüzde kırk, yüzde kırk e, aşağı yukarı öldüydü. Şimdi şu anda iyi. Sezonu bu şekilde kapatırsak e, iyi.
Yani ilk girdiğinde seraya şu görüntüyü, yani ölen bitkileri gördüğünde bunların geri dönüşü olacak mı diye düşünüyor muydun böyle bir bu şekilde?
Memnunuz yani. Bak meyveler. Duracağını düşünmüyordum ama ilacı kullandıktan sonra e, memnun olduk. Durdu. Şimdi şu an iyi. Memnunuz.
Evet, Smart Chu'nun Smart Chu gübresinin faydasını değerli izleyiciler burada zaten birebir görmüş oluyoruz. Şöyle ben yaklaşalım isterseniz şöyle. İlk başta gördüğümüz şu şekildeydi değerli izleyiciler bitkilerimiz biber bitkisinde şu şekilde bir yüzde kırklık bir oranda, sera genelinde yüzde kırklık bir oranda şu şekildeydi. Daha sonrasında ise değerli izleyiciler şöyle kameraman arkadaşım da gösterirse şöyle geneli de göstermiş olalım. Genelinde de aynı şekilde bu tarafta da aynı görüntüyü görebiliyoruz. yüzde kırklık orandan şu anda sera genelinde yeşil aksamın ve biberlerin gayet güzel bir şekilde yetiştiğini görebiliriz. Semih Bey buyurun, siz de anlatın efendim.
Burada e, göstermek istediğimiz hem hastalık duruyor. Hastalık durduktan sonra mesela burada üste gelen çiçeklerin, meyvelerin ve genel yaprak kalınlığının ne kadar sağlıklı bir halde olduğunu görüyoruz mesela. Üstten gelenlerin de ne kadar sağlıklı geldiğini görüyoruz. Bunu bu serada elde etmek hastalıklı bir serada oldukça zordur. Smart Chu bunu kolay bir şekilde elde ediyor. Ve kullanıldıktan sonra biz buraya geçen hafta geldiğimizde açık sarı bir renk vardı. Değil mi Mustafa amca?
Burada açık sarı renkten kapalı koyu, yani sağlıklı bir renge döndürdük ağaçları. Ağaçların genel sağlık durumunu iyileştirdik. Üstten gelen meyvelerin, çiçeklerin durumu nedir Mustafa amca?
Çok güzel. Bak biberlerin kendisi de siyah duruyor bak. Yani yemyeşil. Taze. Bunlar ta şişecek yani. Yani toprakta ne varsa aldırıyor bu. Kök çürüklüğüne de faydası var. Mantara da faydası var. Ağacın renginden belli zaten şöyle baktığın zaman. Yani ağaç albenisi var. Biberler desen taze gibi komple e, geliştiriyor. Yerde ne varsa aldırıyor. Biz memnunuz yani. Biz memnunuz.
Peki diğer üreticilerimize de tavsiye eder misiniz Smart Chew gübresini?
Ederim, ederim. Kullansınlar. Hem gübreden karlı, e, hem mahsulden iyi yüzüne gülüyor. Geldiğin zaman mahsul yüzüne gülüyor. Yani şu anda e, yemyeşil bak. Hastalık bir şey yok. Biz sadece ondan şikayetçiydik. Onu da bu çözdü. Bu ilaç çözdü yani.
Evet, çözümün anahtarı diyebiliriz Smart Chew için.
Biz memnunuz.
Semih Bey, sizlerin var mıdır son olarak söylemek isteyeceği, eklemek isteyeceği bir şey?
Şöyle söyleyeyim, e, meyvelerin de mesela hep ağaçtan konuştuk. Meyvelerin de tane ağırlığını arttıran, içerisini güçlendiren bir ürün. Yani Mustafa amcam bunu gönül rahatlığıyla diyebilir ki benim vicdanım rahat. Ben burada sağlıklı bir ürün üretiyorum. Kullandığım ürünlerin insan sağlığına herhangi bir zararı yok. Mesela bunu diyebilmek vicdanen hem Mustafa amca için iyi, satış kanalı olarak bizim için de çok iyi. Mesela burada gösterelim meyvelerin rengini de. Mustafa amcam bunları gösterecekti biraz önce. Şöyle. Mesela ne kadar sağlıklı geliyor. Üç burun, uç burunlar.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz Semih Bey.
Biz, biz, geç, biz geçen gönderdik bunu. E, ihracata döktük. Yani ihracatta ilacın var mı? Yok. Gönül rahatlığıyla gönderiyoruz. Adam diyor böyle böyle diyor. İlacın var mı yok mu? Yok diyoruz biz. Adam alıyor. Arkasından da bir şey gelmiyor. Yani biz var var bak.
Bunun rahatlığı var içinizde.
Yani şu bibere bak ya. Yemyeşil ya. Heh, bak yemyeşil. Duble. Rusya'da böyle <laughs> dolma alıyor zaten. Bak karşıda hep böyle duble.
Evet, genelde seramızın genelinde de aynı ürünleri değerli izleyiciler görebiliyoruz.
Yani
Şöyle yakınlaştırırsak gayet bu görüntüler
şimdi bazen yanlış gübre kullandığın zaman bunlar üç burun gibi olur, sivrilir. Bunda bak böyle bir şey yok. Bak duble.
tam aradığımız, pazarda aradığımız ürün değerli izleyiciler.
Aradığımız, aradığımız. Heh. İhracata uygun. Uygun mal bunlar. Böyle yetiştirirsek, böyle gidecekse e, atacağız.
Evet, diğer üretici çiftçilerimize de bu şekilde üretim yapmak istiyorsa
Evet. Tavsiye ederim. Evet, tav- tavsiye ederim. Biz biz memnunuz. Biz memnunuz. Bak bir şeyde e, kafada ne kadar var? Üç tane aynısı. Şuna bak. Bak abi bak. Şu anda dört.
şöyle sayalım.
Heh.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yine yanlarda yedi, sekiz, dokuz.
Heh.
Yine altlarda da var. on, on bir, on iki tane şu an ben sayabildim.
Var. on ikiyi geçer. Bunda yirmi sekiz e, aşağı yukarı biber olur. Saydılar. Çok gelen oldu burada. Ne, ne veriyorum buna dediler. <laughs> Reklamını yaptık. Şimdi benim oğlan yapıyor bu işi de. Ben Serik'te o işi var. Araba bozulmuş. E, memnunuz. Biz memnunuz abi. Çatallaşmada memnunuz. Biberinde memnunuz.
E, geliştirişinde memnunuz. Kök hastalığından memnun değildik. O da çözüldü. Şimdiden sonra devam edeceğiz. Başkasına da tavsiye ederiz yani.
Çok teşekkür ediyoruz Mustafa amcacığım. E, Semih Bey, sizlere de çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Böylelikle de efendim Antalya'da Serik'te e, çekimimizin sonuna geldik. Önce domates serasındaydı. Kokteyl domateste Smart Chew ürününün kullanımını ve sahadaki etkisini konuştuk. Şimdi ise Mustafa amcanın biber serasında değerli izleyiciler, şu elimizde görmüş olduğunuz biberi de yine Smart Chew ürünüyle birlikte kullandık. Bir hastalık vardı bu serada. Smart Chew kullanarak bu hastalığın da önüne geçildiğini Mustafa amcam bizlere anlattı. Antalya'dan kucak dolusu selamlarımızı yolluyoruz efendim. Tarladan Sofraya programımızın bu şekilde sonuna geldik. Bir başka programda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.
Safi Smart Kimya, Tarladan Sofraya programını sundu.